Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Umarım keyifler yerindedir. Evet, yavaş yavaş geliyorsunuz. Hadi gelin. Nasıl gidiyor? Selam. Ben de iyiyim. Tabii şey, aa Bulgaristan'a selamlar. Ee, gün yoğunluğu, yapılması gerekenler. Ondan sonra hayat biliyorsunuz. Hayırlı olsun Derya. Şiir kitabın. Ne güzel. Ha, ben üç altı dokuz enerjisi kullanıyorum. Biliyorsunuz altı Temmuz günü online yapacağım <clears throat> eğitimi ve Nikola Tesla'nın o üç altı dokuz rakamlarındaki o gücü biyoenerjiyle güçlendirdiğimizde çok daha iyi oluyor. Var mı üç altı dokuzdan birileri burada? Biraz onunla ilgili sohbet edelim. Ya evet, yani yangınlar, yangınlar, doğa olayları gerçekten hepimizin canını yakıyor ama hani artık her seferinde de geçmiş olsun <laughs> demek gerçekten biraz e, şey. Yani üç saat sürüyor eğitim, tek eğitimle. Ha Süreyya burada, kız gel yayına. E, tek bir eğitimle e, tek bir eğitimle şey yapabiliyorsunuz. Öğrenebiliyorsunuz, uyumlanabiliyorsunuz. Süreyya istek atsana bana. Ben sana atamıyorum. Ee, ve iki saat, üç saat keyifli bir zaman geçiriyoruz. Bakın üç altı dokuzun şeyine, ee, Instagram adresine. Neler e, yaşandığına göre e, şey yapılabiliyor. Yani Temmuz ayı burç yorumlarımı yayınladım ve hani haftada bir hatta iki video burç yorumu yapıyorum. Ama Instagram'da böyle çok e, burç yorumu yapmayı sevmiyorum, onu söyleyeyim. Genel konuşmak çok daha e, iyi. Ve tabii önümüzdeki süreçte Temmuz ayı biraz hareketli, onu söyleyeyim. Yani arka arkaya gezegenlerin S pozisyonları söz konusu ve orada daha dikkatli, temkinli olmak e, lazım. Bir e, özellikle ayın on ikisi ve on üçü ile ilgili Astroloji Gazetesi'nde bir yazı yazdım. Okuyun onu ve orada bir tavsiyede bulundum. Onu yaparsanız son derece iyi olur.
Doğum günün kutlu olsun. Günün kutlu olsun. Tamam, ben de kabul ettim. Gelmesi lazım. Geri çevirmişsin Süreyya. Kız niye geri çeviriyorsun? Kabul edeceksin abla. Ve e, artık bir de biliyorsunuz yedi Temmuz son derece önemli. E, Uranüs İkizler Burcu'na geçiyor Süreyya'ya.
Evet hocam.
Ayarlasana şunu, şuranı görüyoruz senin.
Bir ayarlayacağım bir saniye.
Uranüs İkizler Burcu'na geçiş yapıyor ve hayatlarda çok ciddi değişimler söz konusu olacak.
Evet.
Temmuz ayı burç yorumlarında e, anlattım. Orada biraz e, göz atın. Çünkü bu değişime hepimizin ayak uydurması gerekiyor. Ya değişmek zorundayız ya değişmek zorundayız.
Aynen.
Zaten iki bin yirmi beş ile beraber başlayan bir süreç var hayatımızda. Değişimin ayak seslerinin gümbür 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 geldiği bir süreç. iki bin yirmi altı ile beraber yeni bir mini çağ başlıyor dostlar. Şimdi siz bu yeni mini çağda eğer ayaklarınızın üzerinde durabilecek pozisyonlar almazsanız, ona göre hazırlıklar yapmazsanız süreçler çok daha başka türlü işleyecek. Hani onu söyleyeyim. Bir de şunu keşfettim. Haftalık videolarımda <clears throat> sadece burcunuzu dinliyorsunuz. Bence hata yapıyorsunuz. O günlük verdiğim e, size tavsiyeler gün kaliteniz için son derece önemli. Haberiniz ola. Süreyya ne yapıyorsun?
Sağ ol, iyiyim. Sen ne yapıyorsun?
İyiyim ben de, ne yapayım, bir yayın açayım dedim. Ondan sonra.
İyi yaptın.
Sen üç altı dokuzu ne zaman almıştın?
Ben iki sene önce, hani hatırlıyor musun? Ee, ilk bana yaptığın zaman üç altı dokuzu Şubat ayında bir deprem olmuştu. Hatay depremi falan.
Evet.
Ee, ben korkudan eve giremiyordum. Yani evimi terk etmiştim. Sen bana sen bana uygulama yapmıştın.
Ha.
O zaman üç altı dokuzu senden o zaman tanıdım. Ondan sonra da tabii tabii hani yaptım da ondan sonra ufak ufak girmeye başladım ya eve.
Ha. Ha.
Ben ben evi terk ettim, arkadaşımda kalıyordum. <laughs> Ondan sonra e, ufak ufak girmeye başladım. İkinci şey yaptıktan sonra, bana uygulama yaptıktan sonra. Ondan sonra üç altı dokuzla tanıştım işte. Sonra ben de aldım.
Kız ben balık hafızaya kaç uygulama yaptım sana ben?
Bana iki uygulama yaptın.
Ha.
İki uygulama sonra ufak ufak ama sonra girmeye başladım eve.
Ah.
Ama ben hiç giremiyorum. Yani kapıyı arkadaşıma gitmiştim ben.
Ama ama o bir, bir, bilincinin altındaki o korku, o korkuyu e, pozitife çevirmek e, kolay bir iş değil. Çünkü korkular hemen birden e, gitmez. Ama üç altı dokuz niye bu kadar hızlı biliyor musunuz? Çünkü adı isminde gizli. Yani Nikola Tesla üç altı dokuz evrenin sırrı bu rakamlarda diye boşuna söylememiş. Yani bunu deneyimleyen biri olarak ben bir biyoenerji sistemini üç altı dokuz rakamlarıyla daha başka bir forma sokarak e, ortaya çıkardım. Evet, ama kitabımdaki üç altı dokuz bir ritüel, bir totem, bir manifest. Ama üç altı dokuz biyoenerji öyle bir şey değil. Bizim günlük hayatımızda kullanabileceğimiz her alanla ilgili. Başka ne deneyimim var?
Kullanabiliyorsunuz. Yani e, kendi hayatınızda her şekilde kullanıyorsunuz. Yani alıp da bunu bir şey için veya iki şey için değil. Her konuda her şekilde onu uygulayabiliyorsunuz.
E, bavul tamir ediyoruz. Kahve makinesi tamir ediyoruz.
Aynen.
Taksi çağırıyoruz. Ya böyle hani
Ben biliyorum ki e, e, bulaşık makinesi tamir ettim ya.
<laughs>
Aynen. Su akıtıyordu biliyorsun, ben çalışma yaptım. O falan akıtmıyor şu anda. Gayet rahat.
Evet. Yani değişik deneyimler var tabii ki ve yaklaşık üç yüz, üç yüze yakın kişi bunu zaten kullanıyor ve bizim Instagram adresimizde e, ki o e, postlar hep kullanan arkadaşlarımızdan gelen postlar. Hani şüphe duyan olursa e, birebir konuşturabiliriz de onu söyleyeyim. Ve e, ömür boyu sadece bir, bir ders, bir kere. Ama tabii ben buna yeni versiyonlar ekliyorum. Mesela her derse katılan öğrencim de oluyor. Onu da hemen söyleyeyim. Bu versiyonda yeni bir şey keşfettim ben. Ondan sonra onun da hani çalışma ve kullanım şeyini vereceğim. Şey gibi düşün bunu. Yeni versiyon, iPhone gibi. Bir sürünün, bir, çünkü sonuçta bununla ilgili bazı bilgiler, bazı kaynaklar geliyor. Bunu denemek gerekiyor. Bunu bir test etmek gerekiyor. Ee, şeyi, e, bu yeni bulduğum formu e, Dobby sayesinde tamam okey dedim.
Oo, çok güzel.
Evet, o çünkü böyle bir yine bir gün çok fazla yemek yemiş, evde kıvranıyor, tamam mı? Ondan sonra biliyorsun onun çok yemek yediği e, zamanlarda gaz mı yapıyor, ne yapıyor? Ondan sonra o sistemi ona uyguladığımda bir yarım saat sonra e, rahatladığını, o enerjinin ona iyi geldiğini e, gördüm.
Tamam.
Ha dedim, sistem çalışıyor de bak yine e, böyle bir test etme fırsatı oldu.
Bana da test ettin onu.
Sana da mı ettim?
Tabii tabii boyun ağrımda, baş ağrımda test ettin bana.
Ha, sonuç nasıldı dermişim ben.
Evet, ama iyiydi ya. Baş ağrı falan geçmişti. Boyun ağrısı en hafife indi ama baş ağrısı geçmişti.
Geçme demeyelim, o enerji oraya e, rahatlatma enerjisini veriyor.
Yani
Çünkü biz doktor değiliz.
Olarak
İyileştirme işlemlerini, geçirme işlemlerini doktor yapar. Onu da hemen söyleyeyim. Biyoenerji esasında Rusya'da tıp okuyanlara biliyor musun e, alternatif tıp olarak biyoenerji doktorlara veriliyormuş.
çok iyi.
Evet ve alternatif tıpta mesela Rusya'da e, aynı zamanda bitkilerle de ilgili e, bilgiler veriliyormuş. Keşke bize de bu yapılabilse ya.
İnşallah ya da yapılabilir, amin kolaylıkla diyelim. Çünkü e, hep enerjiyiz zaten. Enerjide her tarafımız enerji ve bu enerji e, hakikaten hayatımıza girdikten sonra çok kolaylıklar getiriyor.
Ben e, biyoenerjileri şöyle görüyorum.
E,
Hani böyle bir eve taşınırız veya evimizde böyle çok fazla elektrik vardır. O elektriği dengelemek için böyle bir alet takarlar. Hatırlar mısınız? Hatırlar mısın diyorum.
evet.
Ha.
Aynen.
Ben de konuşuyorum ayol. Ondan sonra biyoenerji sistemleri de bizim hayatımızdaki o enerjiyi dengeleyerek doğru frekansa çıkmamızı sağlayarak işlerimizin daha kolay e, olmasını sağlıyor.
Biliyorum.
Çünkü yaşam enerjiden kaynaklı ve doğru ve doğru frekanslı bir enerji alanında yaşayan herkes, neden mesela doğada yaşayan insanlar çok daha sakin, dengeli? Çünkü telefonlar frekansımızı bozuyor, elektrik frekansımızı bozuyor. E, yattığınız yatak ener, e, frekansımızı bozuyor. E, enerji olarak aldığımız birçok şeyde frekans olarak bozuyor ve işte bunu esasında sağıtmak, dengelemek, normal noktaya getirmek gibi düşünün bu biyoenerji ve biyoenerji sistemlerini. Ama biz farklıyız. Biz hızlıyız. Yani bunu ben bunları test ederek bu kadar emin söylüyorum. Çünkü geçen gün Süreyya bir e, yine kullanıcımız uçakta e, giden bir çocuk ağlıyormuş. Enerji attım, çocuk sustu diyor. Orada Reiki yapan bir kişi şöyle bir şey diyor. Sen o çocuğun bir derdi var, o yüzden ağlıyor. E zaten yani bir sorun olduğu için ağlıyor zaten. Önemli olan o sorunu, yani uçakta mutsuz. Tamam mı? Mutsuz. Allah korusun daha başka bir şey olsa zaten e, daha başka bir şey olur. İşte izin almadan enerji alanına giriyorsun, ne kadar doğru? Hayır. Yani o zaman e, ben ambulansta giderken biri, yani ben ambulansta da trafik açılsın diye enerji kullanıyorum.
Ben de kullanıyorum, evet.
Ve ilk defa izleyenler belki veya inanmayanlar başka bir kafada. Ben yaşadığımı bilirim. E şimdi o ambulans için o enerjiyi kullanırken arabayı kullanandan mı izin alacağız, hastadan mı izin alacağız?
Ya aslında kolaylaştırmak, şöyle kolaylaştırmak, e, hakikaten o şeyi hastanın e, e, ambulans olarak bakarsak hastayı daha çabuk yetiştirmesi, daha iyi olması ve hastaneye en çabuk şekilde yetiştirmesi. Ben aynı zamanda hem yol açmaya hem şey e, hasta varsa hastayı daha bir kolaylıkla onu atlatmak için, atlatması için e, enerji gönderiyorum. Yani toplarımızı gönderiyorum işin açıkçası.
Yani işte orada bir sevgi var, orada bir inanç var, orada bir, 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 bir sen esasında o enerjiyle bir frekans oluşturuyorsun ve o frekans, inanın bakın arkadaşlar, e, sesle bir frekans, frekanslar son derece önemli. Bununla ilgili mesela YouTube'da frekansınızı arttıracak birçok çalışma şey de var, frekanslar da var. Ama dediğimiz gibi yani bizim de hayatımızda titreşimler, frekanslar son derece önemli. İşte bu üç altı dokuzda Muammer, bebeğim, nasılsın? Bununla beraber işte o enerjiyi doğru kullanmak ve doğru sağıtmak hayatta bazı birkaç adım öne geçmemizi sağlıyor. Yine söylüyorum, mucize yaradandandır her zaman. Ama enerjiyi yaratan yüce yaradan zaten ve şifa denen şey her yerde, her şeyde, her alanda.
Bugün ne oldu? Minibüsle geliyorum. Ee, kavga olacak belli iki şoför arasında. Ee, sesler yükseldi, e, durdu, iki minibüs durdu falan. Ben orada üç altı dokuz çalıştırdım. Yani attım, e, çalıştırdım ve ikisi e, hemen hemen sakinleşti ve yoluna gitti. Yani bu olay, böyle olaylarda da kullanabiliyorum.
Ve Serpil'cim, yani mesela ben çok sinirli olduğum zaman kendime böyle e, enerji çalıştığımda evet sakinleşiyorum. Bak şimdi bu e, sana bununla ilgili yüzde yüz senin o andaki inancın, senin ona sahip çıkman, tamam mı? Bu bir etken. Ben yani hani aa tamam hadi sen de gel. Hayır, bu konuştuklarımızdan olumlu bir çıkarım yapan ve kendisine iyi geleceğini hisseden herkesi bekliyorum ben. Bunun kararını verecek olan sizsiniz. Ben sadece bunu anlatabilirim. Ama bununla ilgili mutlaka danışmanlıklarımda bunu söylediğim insanlar oluyor. Çünkü doğum haritasında bu potansiyeli gördüğümde bunu değerlendirmesini isterim. Özellikle bu konuda yay burçları çok e, etkin ve çok daha e, güçlü bir etkiye sahipler. Ama bu anlattıklarımız doğrultusunda sana bir faydasının olabileceğine inanıyorsan ben eğitime beklerim. Onun haricinde e, bir şey diyemem.
Ama çalışırken zaten şöyle söyleyeyim. E, içinden
Bir dakika dur. Belki çalıştırmasanız da zaten kavgayı bırakacaklardı. Hayatım sen işini şansa mı bırakıyorsun? İyi o zaman. Yani çalışma, Allah sana ekmek verecek. Biraz daha mantıklı ve biraz daha iyimser eğer düşünmeyi e, atlarsan çok daha iyi olur. Hayata biraz katkın olur mesela. Anladın mı? İnsanlığa katkın olur. En azından orada bir olayı önleyebilecek farkındalık ve mantığa sahip. Tamam mı? Ve elindeki e, var olduğuna inandığı bir şeyi de kullanmaktan çekinmiyor.
Hı,
O zaman yani ya birbirlerini öldürselerdi ne olacaktı? He? Hadi ben de bu köşeden bakıyorum.
aynen duyuyoruz yani çok e, bir şey yapan gören insanları Allah korusun. Orada çalıştım sakinleşti. Ya ben inanıyorum böyle şeylere. Ve, e, ma- diyorum kavga ediyorlar yine atıyorum ve çok sakinleşiyorlar.
Yani ay hayatım, hayatı kolaylaştıracak bir sürü teknik ve bir sürü bilgi var, tamam mı?
Şöyle
Bunu ister kullanırsın, ister kullanmazsın. Ama kullandığın şeyi hayra ve iyiye kullandığın sürece hayat da sana hayırlı ve iyi şeyler getirir. Yani tamam, bak, enerjiye inanmıyor olabilirsin. Buna saygı duyuyorum. Çünkü deneyim e, sahibi değilsin. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben bundan nasıl emin oldum? Benim çok çatlak bir tane arkadaşım vardı, tamam mı? Astrolojiye inanmaz, tarota inanır, tamam mı? Her dakika tarotla ilgili soru sorar ama astrolojiyle ilgili sıfır. Yani kapalı ona. Ama sevdiğim bir arkadaşım, buna da saygı duyuyorum. Ee, ve hani bazı şeyleri göstermeye çalışıyorum. Anlar ya da anlamaz. Bir gün ders veriyorum. Telefon çalıyor. Dersteyim, kapattım falan. Ee, direkt eve geldi. Tam o sırada ben dersi bitirdim. Çabuk dedi bana bir şeyler yap. Ne oldu dedim. Instagram'da ameliyat videosu izlemiş. Bilinçaltı fena bir şekilde onu şey yapıyor. Şimdi ben de bir afalladım, tamam mı? Yani ne yapabilirim? Aklıma biyoenerji geldi. Daha ama bu yeni yeni böyle şey yapmaya başladığım dönemler. Ben ona enerji verdim. Bir kere verdim, iki kere verdim. Ondan sonra yaklaşık kırk beş dakika sonra bana şunu söyledi. Dedi ki bana ne yaptıysan bilmiyorum, çok iyi geldi. Ama artık ben <laughs> senin yaptığın işe çok daha başka bir saygı duyuyorum. Şimdi e, hani onun iyi olması hoşuma gitti. Sohbet ediyoruz. Ben başladım kendi kendime gülmeye. Ne oldu dedi. Aklıma benim ne geldi? Ben accessbars yapmıştım. Dedim ki bu enerji sisteminin çalışıp çalışmadığını alan hızıyla algılayabilmem için neler mümkün? Bana sistem en inanmayan insanı getirdi.
Bak en ben anla dedi sen niye böyle yapıyorsun, neden beni? Kız ben isim vermedim dedim. Yani ben soruyu sordum, evrene bıraktım, sen geldin. Çünkü niye? İnanmayan biri ancak e, beni tatmin edebilirdi.
Evet.
Şimdi ben böyle kendimde de deneyimler yaşadım. Ben inanıyorum, kullanıyorum ama kullanmayan bir insan içinde niye inanmıyor? Hayır. Ama biraz daha eğer bunu kullandığımız süreçte hayatı kolaylaştırmaksa eğer hayat, ben bunu her alanda iyiliğin oldu. Zaten kötüye çalışmaz üç altı dokuz. Onun genlerinde, onun kodlarında ve onun yazılımında kötü enerji no. Eğer bunu ben kodluyorsam, ben kodluyorsam bunu ve onu kodlayıp mühürlediysem oraya, iyilik ve güzellik için her alanda çalışmamasına, çalışmamasına, yani tabii ki Yaradan'ın izin verdiği kadar. Yani biz Yaradan'ı aşıp da dünyaları yaratmıyoruz. Onun sınırları çerçevesinde onun verdiği şifa alanlarını kullanıyoruz. Dünyada bunu kullanan birçok e, ülke var.
Evet.
Böyle. Ay ne anlattım kız, ben ne dolmuşum ha.
<laughs> Bir şeyden sonra neler çıkardın ama iyi olmuş. O arkadaş da iyi ki öyle bir soru sordu da sen bunları çıkar.
Ha ona da ona ona da e, şey ona da e, şey yapmıyorum, ne derler? Hani şiddetlen hiddetlenmiyorum, anladın mı? Ama hani soru sorması ve anlatması noktasında oradaki o ince dengeyi de o ayarlamak zorunda.
Aynen. Aynen öyle.
Ve zaten gökyüzü çok sert arkadaşlar. Yani hani gökyüzünde de çok da minnoş böyle tatlı, aman kavga etmek ne kadar iyi ne kadar hoş, hadi gidelim. Enerjisi yok zaten ayol. Kadın astrolog, astrolog, alo. <laughs> Yani Süreyya ee, astrolog yani ve iyi bir astrologtur. O ortaya çıkmaz. O paylaşım yapmaz. O e, öyle o.
Evet. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Ama senin öğrenciyim. Tabii ki sen yetiştirdin.
Ya ama ama tabii ki bu yetenek, yani ben bilgiyi hatırlatanım, sen onun üstüne alıp koyman, o çok daha başka, ee, çok daha e, özel.
Evet. Bu da inanarak olan bir şey. Yani enerji nasıl isteyerek ve severek yapılıyor ve onu alıyorsun. İnanarak bunu da öyle. Aldığın zaman enerji dahil e, bunu ilk önce kendine uyguluyorsun. Sonra görüyorsun, karşıya uyguluyorsun. Şifa niyetine.
Ve e, bu arada bir şey söyleyeceğim. Bak şu pandül videosunu izleyin YouTube'umda. Sizlere pandül eğitimi verdim. Ücretsiz. Bak böyle güzel. Mesela inanmayanlar o pandül eğitimini yapsınlar bakalım ne olacak. Hadi. Ben oraya videoyu koydum abi. Tamam mı? Gidin. Pandül. Pandülün yoksa yüzükle. Yap bakayım o pandül hareket edecek mi etmeyecek mi? Bazı şeylere cevap verecek mi vermeyecek mi? Hayat, hayat inanılmaz derecede mucizelerle dolu değil misiniz siz ya?
Aynen öyle.
Yaradan, yaradan imkansızlık diye bir şey e, ortaya koymuş. Sınırsızlık diye bir şey koymuş. Tabii ki e, imkanlarınız ve sınırlarınız vardır. Ama sen bunu düşüncelerinde eğer hapsedersen o zaman o sınırlar içinde yaşamaya mahkum olursun. Yık sınırlarını. Çünkü Yaradan sınırsız ve büyük bir enerji. Sen orada kutuya sıkışmış bir şekilde yaşayamazsın. Büyük yaratıcı, yüce yaradan bir kere öyle mucizeler yaratmış ki ya astrolojiye inanmıyorum. Benim jenerasyonumda ilkokulda öğrettiler ayın gelgit olaylarından suyun çekirdiğini mekirdiğini. E tamam ay buna etki ediyorsa Mars, Venüs, Jüpiter, e, Neptün niye hareket mekanizmasıyla dünyayı etki etmesin ki? Yüce Yaradan da yani öyle bir sistem kurmuş. Evrenin makineleri ya, anladın mı? O makinenin bir dişlisinde bir sorun olduğunda denge şaşıyor.
Aynen.
Denge şaşıyor. Ya yanlış anlamak değil dostlar. Konuşuyoruz, sohbet ediyoruz böyle. Çünkü sınır denen şey senin kavramın. Senin kavramın.
Ya sınır, biz koyuyoruz sınırları da hakikaten. Düşünce olarak,
Aoki diyor ki ay kimler var.
söylem olarak, <laughs> söylem olarak, düşünce olarak. E, ay teşekkür ederim tatlım. <laughs> Düşünce olarak, e, şey olarak e, biz koyuyoruz o sınırları.
Tabii ayol. Aa, delirmeyin.
Aynen.
Delirmeyin. Yani mutluluğunuza sınır koyuyorsunuz, huzurunuza sınır koyuyorsunuz, paranıza sınır koyuyorsunuz, sağlığınıza sınır koyuyorsunuz.
Evet.
Abi bir bırakın. Bir, bak iki bin yirmi beşin en önemli mottosu kardeşim, akışta kal. Akışta kalan kazanacak. Tamam mı? Akışta kalan kazanacak. Bitti. Yüzyıllardır Güney, e, Kuzey Ay düğümü balığı bir sürü insan deneyimledi, deneyimledi, deneyimledi. Bu bilgileri bir araya topladı ve biz bu bilgileri kullanıyoruz. Bir de bizim deneyimlerimizi üstüne koyarak kullanıyoruz. Yani akışta kal. Bütün planlarınız bozulacak. Planla, programla giden neyiniz varsa çatır çatır bozulacak. Akışta kalacaksın abi. Bu kadar net. E hadi burç yorumları. E okey burç yorumları ama bak bunlar burç yorumlarında çok az konuşuluyor. Belki de hiç konuşulmuyor.
Bence konuşulmuyor.
Yine söylüyorum. Biz yaşadığımız deneyimleri anlatıyoruz. Eğer e, içine sindiyse e, gel eğitime yani, bu kadar net. Ama illa gelmelisin sen şu konuda çok başı iyi şey olur. Hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ama dediğim gibi yani sınırlandırma.
Bak burada arkadaş diyor ki üç altı dokuz nerede kullanılıyor? Her konuda, her şekilde kullanılıyor. Yani bak bizim verdiğimiz örnek sadece. Ee, yani işte ben günlük hayatımda veya bir yere yetişmek için, zamanı daha çabuk ilerletmek için, yolu açmak için, bir yere gitmek için. Mesela örneğin ben bir yere gideceğim, saat başı kalkıyor otobüs. Ben yetişmem gerekiyor. Saat başı orada olacağım. Ben göreceğim böyle otobüsün gittiğini. Ben hep beş geçeye uyarladım ve onu uyguladım. Otobüs beş geçe kalktı ve ben yetiştim o otobüse.
<laughs>
Yoksa bir saat beklemek zorundaydım.
Bak buna inanç diyebilirsin. Buna düşünme gücü diyebilirsin. Buna biyoenerji diyebilirsin. Bir şey var. Tamam mı? Ve o bir şeyi işte biz biyoenerji ve üç altı dokuzda bir araya getirerek yapabiliyoruz. Ve bu dünyada çok kullanılan işte Reiki, yani Reiki enerjisi var her şeyden önce.
Evet.
Şu an aklıma gelmedi. Bir sürü enerji var. Tamam mı? Yani ama biz bütün enerji e, çeşitlerinden farklıyız. Çünkü bunu ben yaptım.
<laughs> Bir de çok çabuk alıyorsunuz.
Ben yaptım.
Bir de çok çabuk alıyorsunuz şeyi. Kullandığın zaman geri dönüşüm çabuk oluyor. Yani bir uyguladım.
E, hayatım der, daha derste, derste başlıyorsun zaten.
Evet.
Eğitimde böyle. Ay hadi gidiyorum. Abonelerime özel yayın yapacağım. Benim biliyorsunuz Instagram'da abonelere özel bir bölümüm var. Şimdi orada oradaki abone olanlara istedikleri tek soruya cevap veriyorum.
Bir şey e, sormuşlar nasıl yapılıyor diye. Nasıl e, yapılıyor
Onu eğitimde, onu eğitimde öğretiyoruz ya.
diyelim, eğitimle olması gerekiyor. Eğitim alınması gerekiyor. Bir günlük, aynen, bir günlük bir eğitim e, Vedat Hoca veriyor.
O eğitim.
Ona katılıyorsunuz ve bu enerjiyi kendinizde ve her şekilde herkese uyguluyorsunuz. Teşekkür ederim. Şifa olsun.
Ay ben teşekkür ederim. Hadi benim o tarafa geçmem lazım. Kızlar bekliyor. Hadi görüşürüz. Bay bay. Geçmiş olsun bu arada Koçkona. Bye bye.